Tekrar hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. Vlogumuzu tekrar başlattım. Yarın devam edeceğim. Şimdi babamızla Damlasu bir etkinlik yapıyor. Ben de mutfakta onlara bir şey hazırlarken bir 10 dakika böyle bir etkinlik yapacak. Ondan sonra ben Damlasu'yla bir etkinlik yapacağım. Damlasu'nun şu kollarının sağ ve sol kolunun aşağıda olması gerekiyor demişti fizik tedavicimiz. Biz marketten bir ağırlık aldık, bantladık şu anda. Ama Damlasu hala indirmemeye <laughs> özen gösteriyor. Ya şey diyor mesela hocamız, aşağıda olursa diyor dengesini daha iyi sağlar. Damlasu çünkü net göremediği için ileride diyor hani belki baston kullanma olasılığı olursa diyor şu ellerini aşağıda kullanmayı öğrensin diyor. İnşallah ona gerek duymaz. Çünkü Damlasu'da gelişmeler oluyor. Çok şükür Rabbime.
Hadi önüne bak sen önüne.
Bu arada Muhterem de tıraşa gitmişti. Saatler olsun.
Sağ olun.
Nasılsın?
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. İyi şükür. Bugün yine normal mesaimizi tamamladık. Geldik. Bir Manisa turu yaptık.
Yorgunsun ama.
Manisa'da montaj vardı. Ama şükür güzel geçti, biz sıkıntımız olmadı. Damla suyu eğlendirmeye çalışıyoruz ama pek değil, istekli değil.
Keyif. Aynen.
Dün epey bir huzursuzluk etti. Bizi de sinirlendirdi. Ama maşallah bu akşam keyfi yerinde değil mi kızım?
Ara ara oluyor. Yani Damla Su'yla ne oynayacağımızı bazen bilemiyoruz.
Ha?
Yani yetişkin olduğumuz için bizimle oynamak yerine çocuklarla oynamayı daha çok tercih ediyor.
Hadi kızım.
Ne yapalım? Biz de elimizden geldiğince onunla.
İnşallah ilerleyen zamanlarda kendi yürür, konuşur. Bu can sıkıntısı da geçer değil mi kızım?
Şu ellerindeki bak ağır geldi, attırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ha? Onlar çıkmayacak bak. Kollarını salarsan ağrı da olmayacak. Gördün mü? Hadi.
İşte emek olmadan, çaba olmadan hani sonuç alınmıyor arkadaşlar.
Ya keşke yürüsün konuşsun. Önemli değil bizim çabamız.
Çok şükür. Damlasu çok şanslı. Anne ve baba konusunda. En azından hani bencilce köşeye atmıyoruz.
Hadi kızım.
Elimizden gel.
Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen.
İmkanlar doğrultusunda. Keşke elimizden daha fazla bir şey gelse de yapsak. Ama bizi aşan konular.
Her şey Allah'ın takdiri şu anda.
Aynen. Aynen öyle.
Allah ol derse olacak mental olarak.
Buna da şükür. Daha kötülerini de gördük, görüyoruz.
Daha beterinden korusun Rabbim.
Hı. Ama kuzum en azından bizi anlıyor.
Evet.
Değil mi? He?
Anlıyorum babacığım de. Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler olsun. Arkadaşlar okula gitmeden şöyle papatyalı, ıhlamurlu, zencefilli, ballı bir çay içiyor bir kızımız. Marul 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 giyineceğiz şimdi. Montu burada, beresi orada, atkısı orada. Eldivenini bulmamız gerekiyor. Şimdi bizim muhteremin çalıştığı bakkalın hanımı Gülay, o da çocuğu okula bırakıyor. Tabii yukarı okulda o. Helal kızım, helal. Bizi de bırakır mısın dedim. Sağ olsun bizi bırakacak. Çünkü daha motorumuz olmadı. Motor olsa da zaten bu yağmurlu havada kullanılmaz arkadaşlar. Sabah kalkar kalkmaz bir kaşık limon içiyor bu kız. Ev yumurtası yiyor. Evet, tedbir bizden, takdir Allah'tan. Şimdilik bağışıklığını kuvvetli kılmaya çalışıyoruz. Kasım, Aralık en çok hastalık olacak olan aylar. Çünkü mevsimsel geçişler bayağı bir yoğun. Çok şükür Rabbime. İnşallah hastalık olmadan kışı bitiririz, değil mi Damlaşı? Şimdi montunu giydireceğim de. Gözlüğünü takmam gerekiyor. Hadi iç annem. Gece yatmadan da böyle bir çay içiyor Damla Su. Papatya gribe iyi geliyormuş ve sakinleştiriyormuş çocuğu, dinlendiriyormuş. Ihlamur da aynı şekilde. Benim sese bakmayın. Benim ses sabah uyanınca bu şekilde. Damla Su zaten hiçbir şey içmeyeceğim demez, çok şükür. Rabbime çok şükür de. Bir tane şey var, Hollandalı Şüheda Özyar diye birisini izliyorum. Onda tabii Türkçesi şey olduğu için böyle hani aynı Seda Sayan gibi R'leri falan bastırıyor. Damla Su'yla onu böyle gülerek izliyoruz bazen. İkizleri var. Aferin benim Herkülüme. Dibinde de bal var. Bal boğazımda kalsın artık. Öyle arkadaşlar. Ama mutfağı bir görün. Geldiğimde hemen toparlayacağım her yeri. Arkadaşlar bir sınıfa geldik. Şimdi damla suyu bir soyayım. Sırasını ayarlayayım.
Şeyde TRT Çocuk'ta zorlu okul yolu diyor. Tam Damla Su onu niteliğinde. TRT'ye göstermek lazım Damla Su'yu. Kimse bu havada aracı yokken çocuğunu, özellikle özel bir çocuksa götürmez. Ama ben Damla Su'yu getiriyorum. Çünkü kızın sosyal aktivitesinden geri kalmasın. Değil mi anne? <laughs> Şimdi öğretmenimizi bekleyeceğiz kızımla. Islanmadık Allah'tan, sağ olsun. Bile Allah razı olsun. Bakalım. Böyle yerleştik. Hemen yatma pozisyonuna geldi kızım. Nasılsın annem? <laughs> Kalorifer petekleri falan yanıyor arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle yapalım, sana aydınlık gelsin. Dışarısı bayağı bir kış havası. Haftaya da böyle yağmurluymuş. Yani bizi okula kadar bıraksa yeter. Neyse ücreti de öderim. Ama Allah razı olsun. Bırakması bile yeterli. Ne kadar bak bu sevinç her şeye değer. Evde ben ne yapayım yani, etkinlik olarak benden bir şey beklemiyor, istemiyor. Ama burada öğretmenden her şeyi yapmaya çalışıyor. Öğretmenini de çok seviyor Damla Su. Saat kaç bakalım Damla Su? Yağmur inceden inceden çiseliyor ama şey derler bizim burada. Affedersiniz. Ama kıslatan yağmur derler. Yani eğer <laughs> bu yağmurda dışarı çıkıyorsanız ıslanmayı göze alacaksınız. Ya ben kendim ıslanmam da sıkıntı değil. Çünkü ben hani hızlı hızlı yürüyebiliyorum. Sadece Damla Su yavaş yürüdüğü için ıslanması daha çok olur. Ama çok şükür hiç ıslanmadan geldik okulumuza. Onun da beslenmesini bırakayım. Şöyle bir kruvasan bırakıyorum. Ondan sonra suyunu bırakıyorum. Tabii kruvasan olayını değiştireceğim de. Damla Su'nun severek yiyebileceği ne yapabilirim onu düşünmem gerekiyor. Yatış pozisyonuna geçti arkadaşlar. <laughs> Damla Su. Damla Su.
Burası normalde büyük yetişkinlerin sınıfı, yani yetişkin dediğim ortaokulların sınıfı ama öğleden sonra olduğu için Damla Su da burada sabahtan tek başına ders işleyebiliyor. Normalde özel sınıfta da yapabilir ama çok kalabalık olduğu için hoca diyor adapte olması çok zor diyor. Ondan dolayı burada tek başına devam ediyorlar. Ama grup olarak çalışılacaksa kreşe gidiyorlar. Hemen kreşimiz de aşağıda. Aşkım. Damla Su. Saçlarını zorla toparlattı. Allah'ım o toparlanırken ağlamasını görün. Çekmek istemiyorum. Hani şey zannedersiniz, böyle acı çektiğini falan zannedersiniz ama sadece huylanıyor benim kızım. Hamdolsun Allah'ıma de, şükürler olsun. Ben de burada okumuştum arkadaşlar. Arkadaşlar damla suyu okula koydum. Hemen yemek hazırlığına başladım. Ben dün akşamdan ıspanakları güzelce yıkadım. Sirkeli suda bekletiyorum bir gün önce. Anca toprağa gidiyor. Yeni tenceremle ilk yemeğimi yapacağım Allah nasip ederse. Damla suya da öğlen geldiğinde çorba içsin diye çorba yapıyorum. Arpa şehriye. Öyle bir kıyma çıkardım. Şimdi hazırlıklar başlasın. Bakalım bu ilk tenceremize. En büyüğünü seçtim. En büyüğü bile bu kadar. Yani kalabalık aileler için ideal değil söyleyeyim. Hani böyle 4-5 kişilik aileler için. Ama 2-3 kişilik aileler için gayet bence normal. Arkadaşlar ıspanak yemeğini yapıyorum. İlk defa yapacak olanlar varsa ya şey değil, hani bilmemek ayıp değil. Gerçekten ben de hepsini böyle kendim yapa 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 alıştım. Bir de püf noktaları çok farklı. Mesela yapandan yapana fark ediyor. Ben ilk yaptığımda acemilik, farklı yöntemlerle yapıp tadını bulamadığım anlarda olmuştu. Şimdi ben bunun kıyma bir bütündü, çıkardığımda fazlaydı. Yarısını alacağım. Başka bir yemekte kavrulmuş soğanlı. Yarınki başka bir yemekte kullanmak üzere. Çünkü bu kıyma fazla gelecek. Ne yaptım? İlk aşamalarını söyleyeyim size. Soğanla kıymayı güzelce kavurdum. Kıymayı böyle lime lime yaptım. Şimdi biraz domates sosu.
Ondan sonra biraz salça koyacağız da kamera için. Salçanın kavanozun <laughs> üstünde kameranın bacağı vardı. Bir tane ayakta tripod alacağım Allah nasip ederse. Salça ister biber ister domates, hangisi tercihiniz olursa arkadaşlar. Çok da koymayın. Yani salça yemekte çok konulunca yemeğin tadını bozuyor arkadaşlar. Sadece amaç biraz daha şey olsun. Hem görüntü hem tat vermek istiyorsanız her şeyin azı karar, çoğu zarardır bu arada. Ispanakları da şöyle ince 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 doğradım. Çok olduğuna bakmayın. Şimdi tencerenin içine girince ölecek onlar. Ben neden sabahtan yapıyorum yemeğimi? Ben özel bir çocuğum olduğu için böyle bir alışkanlık etmişim. Öğleden sonra ona zaman ayırmam için, onunla ilgilenmem için benim ocağımın üstünde yemeğim hazır olması gerekiyor. Ama yani yanına işte makarnadır, pilavdır, başka bir şey yapacak olursam tabii bunu akşamüstü yapıyorum. Tutup da hepsini aynı anda yapmıyorum. Bu bende alışkanlık haline gelmiş arkadaşlar. Ispanağı da yarım kilo alıyorum. Yarım kilo fazla bile geliyor bize. Ama ıspanağı çok beğenmedim. Biraz kartmış. Her hafta bir gün sebze yemeği yapmaya çalışıyorum. Bu ıspanak olur, başka bir şey olur. Dün brokoli yedik mesela. Brokoli erkekler için çok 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 önemli arkadaşlar. Neden diye sorarsanız prostattır, işte başka hastalıkları önlüyormuş. Brokolinin içindeki vitamin. Tavsiye ederim. Muhterem de yemiyordu mesela. Ben onu biraz daha alıştırmaya çalıştım. Çok hani sebze ağırlıklı beslenmemeyi tercih ediyor. Şimdi yemeğimiz bu şekilde. Biraz sanki böyle havada kalmış gibi ama birazdan 5 dakika sonra çökecek, göreceksiniz. Ben bunun daha baharatını atmadım. İsteğe bağlı. Ben biraz karabiber atıyorum. Çok da değil. Ondan sonra tuz.
Tuzu da attıktan sonra bıraktım. Biraz çökmesini bekleyeceğim. O arada çorbam da oluyor. Ben kahvaltımı da ettim kendime. Sabah Damla suyu buzdolabından yumurta çıkartırken biraz çatladı. Yumurtalı peynir yaptım kendime. Artı Damla su gitmeden yumurta haşlamıştım. Kendime de haşlamıştım. Bir yumurta daha yedim. Böyle arkadaşlar, bu yemek pişe koysun. Şimdi ben mutfağı güzelce bir toparlayacağım. Hala orası banyo çok kötü. Burayı kaldırdım. Şimdi öbür şu ikili örtüleri de çıkaracağım. Güzelce bir makine tutacağım ama saat daha 10.30. Kimseye rahatsız etmek istemediğim için 11'i bekleyeceğim. 11-11.30 gibi. Her yere güzelce bir makine tutayım, sileyim. Bu şekilde devam etsin.
Damla'nın annesi gelmiş.
Damlası iyice köpürttürmüşsün ağzını. <laughs> Hava güzel. Az önce çileşti bir anda, böyle bir saat önce.
İşte diyorum, bahar geri geldi. Güzel oldu hava.
Ne olduğu bellisiz hava.
Karışık.
Hadi Damla su kalk annem.
Eve gidelim mi Damla Su?
Eve.
Gidelim mi eve?
Hadi gidelim. Hayır. <laughs> Sorun bakalım hocam.
Hadi kalkalım, eve gidelim Damla Su. Hadi kalk.
Hayır.
Eve gidelim mi?
<laughs>
İyi böyle.
O zaman seni hoca şeye götürsün, Kemalpaşa'ya.
Benim kızla oynarsın artık.
Evet. Evet. Hadi gidelim Damla Su. Aşkım soğuk diye dün banyo ettirmedim. Bugün banyo ettireceğim. Evin içleri sıcak ama belli olmuyor. Nasıl olduğu bilmiyorum ben.
Gündüzden yıkayın. Ben de öyle yapıyorum.
Gündüz gece, dün gece yıkacaktım.
Yıkayacağım zaman.
Şimdi dediğiniz gibi.
Gece yıkandım bir şey oluyor çocuk uykuda terliyor, hava soğuk.
Ha?
Benim kız öyle oluyor yani.
Şimdi eve gittiğimizde yıkanalım birlikte.
Bıcı bıcı mı yapacaksın Damlası?
Evet, çok seviyor. <laughs> Evet, hadi kalk. Gel gidelim. <laughs>
<laughs> Damlası çok fena.
Hadi annem gidiyoruz eve, eve. Eve. Hayır mı?
Güzel.
Hadi Damla Su gel. Eve gidiyoruz ama bak. Görkem gelecek, Görkem.
Ha, Görkem mi gelecek?
Ha, bize gelecek Görkem, gel. <laughs> İyi sen otur. Yarın sabah alırım ben seni buradan.
Sen burada kal Damlası.
Hadi. Hayır diyor. <laughs>
Ana sınıfına da gidiyoruz. Orayı da çok seviyor.
Sever.
Oyunlara falan katılıyoruz beraber.
Bayılırım da çocuklara bayılıyor. Hadi kalk artık. Kalk kalk kalk. Aferin. Aferin. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Akşam saati anca telefonu açabildim. İşlerim vardı, yoğundum. Motoru tamirciye verdik. Çok şükür inşallah olur. Olursa ben de Damlası da rahat edecek. Şöyle bir değişikliği göstereyim. Saçlarımı Emine'ye boyattım. Gayet de hoş oldu. Ama öyle düzleştirmedim. Sadece şu anda topladım. Ben size sabah ıspanak yemeğini göstermiştim. Şimdi yemek hazırlığına başladım. Yeni tenceremle. <laughs> En çok hayal ettiğim şeydi. Şöyle ıspanağımız hazır. Ispanak benim bildiğim ısıtılmaz tekrardan. Bazı zeytinyağlı yemekler de ısıtılmazmış. Çorbamız var dünden. Mercimek çorbası. Ezogelin tarzında zaten. Yoğurdum. Kendi ev yoğurdum. Artı şöyle telefonu koyalım. Şuraya koyalım. Artı şöyle fincan tatlısı yaptım ama arkadaşlar normalde ay üstündeki ceviz düştü. Normalde bu fincan tatlısı ters dönüp şeylerde hani bir tabakta şöyle sallanan jöle tarzında oluyor ama ben öyle yapmak istemedim. Buradan hem yemesi daha kolay olur. Üstüne şöyle Hindistan cevizi attım. Normal cevizi attım. Ama bu da hala sıcak. Dolaba koyacağım. Nasip olursa yarın yeriz. Denemiş oldum tekrardan. Çıkar fincandan da ben çıkmasını istemedim. Ters kapatıp da Hindistan cevizine de tekrardan yapabiliyorsunuz. Şimdi ben Damla Su'ya yemeğini hazırlayacağım. Yoğurtlu ıspanak yiyecek kızım. Ondan sonra da babası geldiğinde bir banyo edecek. Bugün baya baya bir sıcak hava. Bir de bugün süt de söyleyebilirim. Bugün günlerden ne? Perşembe. Geçen hafta perşembe günü süt söylemiştim. Yemek yapmak çok keyifli. Eğer böyle çok ruh haliniz iyi değilse, bir şeylerle haşır neşir olmak istiyorsanız yeni tatlar deneyin, yemek yapın. İnsanın gerçekten ruhunu dinlendiriyor. Ben bunu fark ettim. Bir de yaptığınız şeyin güzel olduğunu fark ederseniz daha da böyle memnun kalıyorsunuz. Damla sesleniyor şu anda. Tuvalete oturdu. Biraz uyumaya çalışıyor. 10 dakika mı ne uyuyor?
Size tavsiyem yemek yaparak mutlu olabilirsiniz. Ben şöyle yoğurtları payladım. Üstüne şimdi şey koyacağım. Ispanak koyacağım. Bu yemek bugün yeter. Yarın da biraz artar gibi. Şöyle koyalım. Şu şekilde. Bu damlasının. Bu da muhteremin. Az bir şey artınca da şey yapıyorum. Küçük bir saklama kabı gibi bir yere koyuyorum. Ertesi güne en azından mesela bunun yanına şöyle göstereyim. Bu kadar kaldı. Bir kepçe anca. Başka bir yemek de yaparım ama kimse yemese bile ben yerim. Ben ıspanağı seviyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Bu aldığım tencerede bugün Necla söyledi. Yemeğin bir 5-6 saatten fazla durmaması gerekiyormuş. Bir yazıda okumuş. Bilmiyorum ne kadar doğru. Öyle arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Ben şu anda kanalıma yeni gelenler varsa hoş geldiniz diyorum. Eski gelenler de videolarımızı sonuna kadar izlerseniz bize destek vermiş olursunuz. Benim özel kızımla yapabileceğim tek iş bu. Bunu da zevkle yapıyorum, severek yapıyorum. Ama paraya dönüşürse de daha da mutlu olurum inşallah, Allah nasip ederse. Bu da sizin sayenizde olacak. İzlerken keyif alıyorsanız şöyle bir beğen butonu var. Beğenebilirsiniz. Ama eleştiriye de açığım. Yorumlar kısmına istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. İşte şu konuşmanı beğenmedim ya da yemek videolarını bu kadar koyma ya da işte ben şu şehirden yazıyorum. Mutlaka her yazdığınız yorum bize destek oluyor. Mutlu oluruz. Eleştiriye de açayım. İyi ya da kötü eleştiri her zaman eleştiridir. Öyle arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı günler olsun. Mutlu kalın, sağlıklı kalın, sevgiyle kalın. Hiçbir şey kafanıza takmayın. Şu an Damla Su tuvalette olduğu için göstermiyorum. Bugün şunu da, yani bu videoyu izlerken sonunda söylüyorum ama çocuğum işte ders çalışmıyor diye kızmayın. Çocuğum okula gitmiyor diye kızmayın. Kızılacak o kadar çok sebepler var ki sebep aramayın kendinize. Mutlu olun. Çocuğunuz okula gidip de ders çalışmasa bile bir kalem tutabiliyorsa bu sizin için çok büyük bir mutluluk sebebi olsun. Bizi izlerken bu şekilde keyifle izleyin arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sizi seviyorum. Videolarım size emanet.
Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.